Bakın ashab-ı kiramdan, Resulullah Efendimizin ashabından bir fakire Mescid-i Nebi'nin etrafında, yani Medine'de değerli kardeşlerim, şu anda zaten Mescid-i Nebi büyüdü, biliyorsunuz giden kardeşlerimiz vardır. Orası şu andaki o surların içerisi Mescid-i şeydi, Medine idi yani. Medine idi değerli kardeşlerim yaklaşık olaraktan böyle. Efendim bir sahabi, fakir bir sahabiye bir koyunun başı hediye edildi. Pişmiş böyle değerli kardeşlerim. O da kendisi çok fakir olmasına rağmen komşusuna götürmüş. İsar kavramı diyoruz ya. Ben şimdi bunu yiyeceğim. Allah bana bunu demiş, cennette versin demiş ya. Cennette versin. Gitmiş yanındaki komşusuna vermiş. O da tutmuş bir başka komşusuna vermiş. O da bir başka komşusuna, o da bir başka. Bazı rivayetlerde 7 tane ev gezmiş. 7 tane kapı. En son o en fakir olan sahabiye o koyunun başı geri dönmüş, biliyor musunuz? Ya değerli kardeşlerim. Onun için biz diyoruz ki değerli kardeşlerim, Rabbimiz bizi çok seviyor ve Allah katında cömert mümin cimrilerden daha sevimlidir. İnsanlar katında da böyledir. Peygamberlerin yanında da böyledir. Bir Müslüman ben nasıl cömert olabilirim bunun düşüncesinde olmalıdır bir Müslüman. Ya değerli kardeşlerim.